Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosuyla tekrardan sizlerin karşınızdayız. Ekip savaşına başladık. Ekip savaşına şu an kıran kırana bir mücadele yapacağız. Onun öncesinde Alanyaspor var ama Alanyaspor'da bugün maç anlatacaktık. Gerçekten de maçı anlatacaktık. Ama bu gıcık ettiğimin oyunu, ağzına yaptığımın demediğim oyunu Alanyaspor Fatih Karagümrük maçı 2-2 berabere bitti. Şurada tekrarla tuşunun olması gerekiyordu. Ben dün maçı izledim. Herhalde maçı izlediğim için bana bir daha tekrar tuşunu vermedi veya bu ligin moderatörü bu maçları izlemeyi mi kapattı bilmiyorum. Sabahtan beri böyle. Sabah video çekecektim. Şu an video eğer geç geldiyse bunun sebebi buradaki şeyin beklemesi. Buradaki tekrarla tuşunun maçın anlatımının çıkmaması. <clears throat> Maçtan dakikaları çok iyi bir şekilde aktaramayacağız belki ama şunları söylemek gerekiyor. Kaulker ikinci dakikada bizi öne geçirdi. Serrano 19 yaşındaki genç oyuncumuzun asistiyle 1-0 öne geçtik ikinci dakikada ve 7. dakikada Prince atıyor Egulation. O da asistini yapıyor. Fransız oyuncu 11 numaralı Prince de sol kanat oyuncusu da 2-0'a getirdi durumu 7. dakikada. Ardından ilk yarıyı galibiyetle kapattık. Ama ikinci yarı öyle bir baskı yedik ki toplu oynama oranlarında da gösterelim sizlere. Toplu oynama oranlarında da büyük bir düşüş yaşadık. Ve 64'te frikikten Subjects'in golü geldi. Biglia'nın asistiyle. Ardından 77'de de Fatih Altınay'ın attığı golle Biglia'nın asisti ile maç 2-2 berabere sonuçlandı. Ve burada da kaleye en çok şut çekenler de onlar oldu. Ama onlar 4-3-3-B paslı oyun oynuyordu. Biz 4-3-3-B kanatları kullan oynuyorduk. Riskli bir taktik yaptık. Ama kadro değerime güvendiğim için böyle bir taktik yaptım. Ama ne yazık ki kadro değerim de burada etkili olmadı. Avrupa U21 mücadeleleri var. O turnuvaya da gireceğiz ama ona daha çok var. Daha çok var. Şu an liglerimizi yapacağız. Liglerimizi yaptıktan sonra da belki öyle bir turnuvaya gidebiliriz. Şu anki sonuçlara bakalım. Sonuçlarda ilk haftanın sonuçlarında yani şu an bizim ekipten var mı? Mesela Ersin Maçcan Karagücü'nü almış burada. Kim başka var? İstifa edenler de var. Bu. Bu şekilde Ahmet Türk de burada. Şu an 3'er puanla kaç takım bulunuyor? 6 takım bulunuyor ve ben de 7. sırada bulunuyorum 1 puanla. Tabii ki de önemli bir rakibimize karşı bir maçımız olacak. Galatasaray gibi bir rakiple şimdi de maçımız olacak. E, Bir Fenerbahçe Ligi'ne gidelim. Fenerbahçe Ligi'nde de bugün maçlar oynanacak. 5 saat var maçın başlamasına ve antrenmanda ekstra ilerleyiş sağlayabiliyorsunuz. 3 saat sonra antrenmanları bitecek. Yani yaklaşık 3 saat 54 dakika, 4 saat 54, 1 saat, yani 1,5 saat kala şey olmuş oldu. Burada 1,5 saat kala zaten kadrolarımız hazır olmuş durumda olacak. İlk haftanın fikstürüne baktığımızda ilk haftada biz kendi evimizde Kadıköy'de Erzurumspor'u konuk edeceğiz. E, ve Denizlispor'da kendi evinde Konyaspor'u konuk edecek. Kayserispor Kadir Has Stadyumunda Kasımpaşa'yı konuk edecek ve haftanın ilk maçı ve bu ligin ilk derbisi Beşiktaş Galatasaray derbisi. Beşiktaş Vodafone Park'ta Galatasaray'ı bekliyor olacak ve Galatasaray'da kadrosuyla, teknik ekibiyle oraya gidecek, aslanlar gibi mücadele edecek ama Beşiktaş'ta kartallar gibi üstlerine uçacak. Yani çok önemli ve çok çok ciddi bir maç olacağını düşündüğüm bir maç bu. Ve Ankaragücü de Eryaman Stadyumunda Sivasspor'u konuk edecek. Doğru söyledim değil mi? Eryaman yok. Doğru tıklayamıyoruz. Ve Başakşehir'de Göztepe, yani İstanbul Başakşehir'in stadyumu. Başakşehir Stadyumunda da Göztepe konuk edecek. Başakşehir'de iyi bir çıkış yakalamak isteyecektir. Ve Trabzonspor kendi stadında Gençler Birliği'ni konuk edecek. Hatayspor kendi evinde Rizespor'u konuk edecek. Ve Gaziantep Antalyaspor maçı bulacak. Gaziantep kendi evinde Antalyaspor'u konuk etmiş olacak. Alanyaspor'da Fatih Karagümrük'ü konuk etmiş olacak. Ve şu an ligimizde maşallah bayağı bir menajer oldu. 18 tane menajer var. Boş olan takımlar hangileri? Hemen sizlere boş olan takımları gösterelim. Boş olan takımlar mesela kim var? Kim boş? Hatayspor boş. Hatayspor'a gelebilirsiniz. Ankaragücü boş ve Yeni Malatyaspor boş. Bu ne? Oo, bayağı lan yenilmişiz biz bunları. Bakayım. Kayseri yenilmişiz 2-0. Ne oldu da yenildik? 4-3 A'la 4-3 B. Bizim bu ne oldu ya? Fenerbahçe'nin taktiği 4-3 B. Yanlış bir şeyler dönüyor burada. 4-4-2 A'ya yenilmemiz normal. Allah Allah, ilginç.
Mesela şeyi analiz edelim. Kim o kim? Şey. İşte şey var ya işte kimdi ya az önce baktığımız Kayseri. Kayseri'ye bakalım. Kayseri'de bakalım bize paslı oyun mu oynamış? Kanatları kullanma oynamış. Ne oynamış? Ona göre bakacağız, edeceğiz, ölçeceğiz, biçeceğiz, tartacağız. Sonra da tartıp ne yaptığımızı bulacağız. Aslında benim buradaki hedefim şu an maç ne dedi? Kendini, evet. Fenerbahçe serisilerinde her gün OSM atacağız İnşallah. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Evet, nerede kalmıştık? Kadromuz bu şekilde görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Son rütuşlara bakarsanız Ferdi Kadıoğlu, Perotti, Samatta, Osayi Samuel, Valencia, Mamadi, Mehmet Yam, Papic Cisse, Sinan Gümüş, Mesut Özil, Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci. Vay canına, ilk defa İrfan Can Kahveci dedim ama içimden yine Nihat Kahveci geçti. Luis Gustavo, Dimitri Pelkas, Mert Hakan Yandaş, Jose Sosa, ne, değil mi? Evet, Jose Sosa, Ömer Faruk Beyaz, Filip Novak, Serdar Aziz, Caner Erkin, Tisserand, Nazım Sangare, Lemos, Gökhan Gönül, Salahi, Sadık Çiftpınar, Altay Bayındır, Harun Tekin ve Oytun Özdan. Ne Oytun Özdan? Böyle kaleci mi olur ya? Kaleciyi altyapıya çıkartmışlar. Yani niye 53 bir de 22 yaşında. Of uf. Bursa'nın kalecileri 22 yaşında şov yapıyor. Avrupa'ya gidiyor. Fenerbahçe kariyeri böyleydi. William'a geçelim. William. William da Hollanda Ligi'nde şu an ilk hafta maçları, evet, 3 saat sonra oynanacak. Yani 3 saat sonra şov yapmaya başlayacağız herhalde büyük ihtimalle inşallah Twente'ye karşı. Şu paramızı da harcayacağız. Paralarımızı harcadıktan sonra güzel oyuncuları aldıktan sonra yapacağız. Şu an 0 coins olduğu için alamıyorum ama şimdi reklam izlemem lazım. Bu yüzden şu an videoda reklam izleyemeyeceğim için. Evet, öcülere geçelim. Burada da bir tane transfer. Üy, bir tane 71'lik oyuncu vardı. Bu ne lan, kaleci? Aa, 21 yaşında, bak bu alınabilir. İnşallah almamışlardı onu. Ay Barbie bebeğim benim. Barbie bebeğim. Evet. Ha, orada bir tane varmış. Alalım onu. Barbie çocuğu alalım. Barbie çocuk. Arjantinli.
Tangocu mangocu. Tangocu gel bakayım tangocu. Evet. 27 yaşında stoper 3 milyon. Hadi hadi yavrum, bay bay, güle güle. Şimdi şu kaleciyi alalım mı? Yani 21 yaşında ve geliştirebiliriz. Ama kaleci almışız biz ya. Satarız. Niye sıkıntı olmaz? Satarız. Her neyse, ben videodan sonra onu alırım. Alırım alırım. Piramit takımı işte bu. Ben daha bir analizi yapmadım kendi şeyime. Biraz taktik falan ayarladık bazı arkadaşlara. Kim benim rakibim? Sensin. El Mukavlon. Gel bakayım. Kadromuz şu an 63. Daha da ileriye gideceğiz. Şu anki ekip savaşında Mısır Ligi'ndeyiz. Mısır Ligi'nde onları ısıracağız. Alacağız, ısıracağız, evet. At, İttihat, Alex, bu bizim takım. Yeşilli bizim takım. Sonra Hasan Bıyık bizden. Medit S bizden. Yusuf GML bizden. Zamalek. Zamalek, Zamalek. O da DLS'deki o adını sıkça duyduğumuz Zamalek var ya, ondan. Ne diyor? Oo, muhteşem antrenman. Vay vay. Kısa sürede. Ay, kısa sürede mi bir de? Kısa sürede ise ooo maşallah. Antrenman özellikleri falan Milan, Inter Milan. 8 saat daha var maç. Koy ya. Antrenmanı koyarsın. 8 saat varsa o zaman Barbie bebek falan her şey yolunda demektir. Koy oğlum, koy koy. İlk 11'imizi koyalım. Bunları da koyalım. Herkesi koyalım. Evet, bu ligimize de baktık kısaca. Yani ekip savaşında da şu an Suma Uha takımıyız. Suma Uha. Sumo Uha takımıyız. Böyle bir değişik bir takım adı ama güzel bir takım. Zamalek, Zamalek, Zamalek. O da DLS'de hatırladığınız bir takım olarak geçiyordur. İnşallah ikinci maçımızı, Alanyaspor maçını anlatabiliriz. Çünkü maçı izlemeyeceğim, direktman geçeceğim. Evvela tekrarlı tuşu inşallah büyük ihtimalle olur diye düşünüyorum. Şimdi yine bakalım. Yine tekrarla tuşu. Ben çok maç çekmeyi artık özledim yani. Bu lig artık başlasın. Böyle çatır çatır maç maç çekeceğiz. Buradaki geleceksiniz buraya mesela. Yok, izleyemiyorsunuz. Tekrarını vermiyor. Ve bu ligde de Galatasaray'ı konuk edeceğiz. Bakalım, oha ne yapmış? Oha be! Onyekuru formunda mı? Onyekuru formda oyuncu olduğu için. Ama var ya, bu kadroyu bayağı geliştirmiş ama Yanlış şeyler yapmışsın canım benim, yanlış şeyler. Bunların hepsi doğru doğru olacak diye bir şey değil. Yanlış şeyler aslanım benim. Hemen yani kadro değerini 95 yaptın da ay yavrum ey. 95 yapmış. Daha da düşük senin kadro değerin. Bu takımı aldığında kadro değeri daha yüksekti. Mantık. Ama ortalama oyuncu gücü tabii yüksek. Ama bence böyle kadro kurmak tamamen yani boş bir şey. 15 kişiyle sen ne yapabilirsin ki orada? Zaten 11 tane oyuncuyu alacaksın. 4 tane oyuncu formda. Hadi 4 tane 5 tane oyuncu formsuz kalınca ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Böm böm kalacaksın, sonra rakip gelecek sana 8 tane atacak, 9 tane atacak, 11 tane atacak. Ay, o kadar atmaz ama 3, 4, 5. Hiç yenilmeyeceğin rakipten 3 tane yersin yani çok rahat bir şekilde. Bu oyunu 3 seneden beri oynuyordum ve 3-4 seneden beri de bunları algıladım artık. Bunları kafama koydum, evet. Alanyaspor'lu kadro değerinde ortalama gücümüz. Galatasaray'a karşı kafa tutmaya çalışacağız. Antrenman kampına gidelim ya Galatasaray'a. Vallahi gıcık attım ben. Antrenman kampına gideceğim. Coins izleyeceğim. Zaten antrenman kampına gitmek ne ki? 9 coins izle. Bir tane şunlardan ödül al. Tamam, 12. Hemen yaparız. Evet, bugünlük OSM videomuz bu kadardı. Şu anda transfer çok da yapamıyorum çünkü coins'im yok. Coins biriktirmem lazım. Öyle transferlere yönelmem lazım. Çünkü şimdi yapsam reklamları yenileceğim, bir daha kapatacağım, geleceğim, keseceğim, bilmem ne kesmek değil de şurada kesmek değil de yani durduracağım oradan videoyu, bir daha tekrar başlatacağım. Bugünlük de OSM videomuzun sonuna gelmiş olalım. İnşallah yarın hem ekip savaşlarımızın maçlarını, hem William'daki haftanın Hollanda Ligi'nin, Eredivisie Ligi'nin ilk maçlarını, Fenerbahçe'nin Erzurumspor'da oynayacağı ilk maçı ve Alanyaspor'la da ikinci hafta Galatasaray'la oynayacağı maçı inşallah anlatacağız diyelim. İnşallah bir sorun çıkmaz. Maçlarımızı yarın da anlatmaya devam edelim diyorum. Hayır. Evet. Yarın anlatamıyoruz. Bunların hepsini evet hafta sonu maalesef maç anlatamıyoruz. Doğru, haklısınız. Hafta sonu maç anlatamıyoruz ama sadece pazartesi günü telafisi olarak Fenerbahçe kariyerinin maçını anlatacağız. Sadece mesela hangi maçları anlatacağız? Alanyaspor. Bu ne bu? Aa, bu Alanyaspor şeymiş. Fenerbahçe kariyerine girelim.
Bu tabii ki de bu 4 tane maçı hafta içi anlatacağız. Hafta sonunda da olan maçları da pazartesi günü iki tanesini Fenerbahçe, Erzurum ve Erzurum Konya maçlarını anlatacağız. Erzurum Konya maçlarını hatta 3. günde kimle oynuyoruz? Ankara Gücü menajersiz bir takımla oynuyoruz. Sonradan işte bir dinlenme haftası geliyor mu derken oy ay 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 Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır derbinin hakemi. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ne zamana denk geliyor? Bugünlerden Cuma enseyi kapa. Evet, Cuma. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Ve perşembe günü. Haftaya perşembe günü Kadıköy yanacak. Kadıköy'e Galatasaray gelecek ve öyle böyle değil, müthiş bir derbi olacak. Fenerbahçe Galatasaray derbisine geri sayım şimdiden başladı. Sakın kesinlikle o derbi maçını kaçırmayın. Kesinlikle izleyin. Çünkü her an her şey olabilir. Belki de en eğlenceli maçlardan birisi de bu olacaktır. Tabii ki de her maç eğlenceli ama bunun ayrı bir ortamı, ayrı bir ağırlığı olacak. Ve bu maçlarda da takımımızı en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Bu menajersiz takımların çoğunu biz ilk haftalarda oynuyoruz. Bizim işimize gelir. Biraz puan farkıyla rahatlarız. Ve inşallah bu ilk maçı kritik. İlk maçı kazanırsak zaten Allah kerim inşallah bam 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 güm bam güm dalarak içeri süzülerek güzel bir şekilde ortamımızı ayarlayarak ligimizi de bitiririz ve burada da videoyu da bitiririz. Daha bitirmek istiyoruz ama daha çok şey anlatacak şeyimiz var. Anlatacak şeylerimizi de yarın anlatacağız zaten ve şimdiden sizlere mutlu hafta sonları diliyorum. Vay ya, ne kadar haber gelmiş. Hala kayıt devam ediyor. Evet. Kapatamadım. Ne oluyor buna ya? Bak bir kez daha bunu yaşadık. Bir kez daha bunu yaşadık. Ne diyor? Kayıt döner. Kestim onu. Olmadı o. Kayıttayız. Şimdi bitiriyorum.